Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir Tower Defense videosu ile karşınızdayım. Ama bu seferki Tower Defense'ımız tuvaletlerle ilgili değil. Ee, bu seferki Tower Defense'ımız biraz daha garibe kaçmış. Cheese neydi bunun adı? Ya bu arada yanımda Arda var, Mehmet var, bir de Umur var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Oğlum beni Mehmet de anlamıyorlar beni.
Tamam, bir dahakine başka derim. Abi biz ona Konyalı diyoruz.
Fark etmez, ikisi daha.
Biz ona Konyalı diyoruz. Neden dediğimizi sorgulamayın. Öyle alıştık. Neyse arkadaşlar, biz onu geçelim şimdi.
Aynen.
Bugünkü konumuz bu Tower Defense niye oynanmalı ve neden ben bu oyunu oynuyorum. Birinci olarak kesinlikle partnerlik verdikleri için oynuyor olabilirim. Ama sırf öyle düşünmeyin. Oyunda gerçekten summon sistemi güzel. Böyle değişik summonlar var ve hepsi fareyle ilgili. Mesela Medic Mouse, Money Mouse, Archer Mouse, Rocket Red, King Red. Burada burada en... Aa, değişti.
<laughs> Şansa bak.
<laughs> Değişti.
Neyse arkadaşlar. Mesela burada The Duelist var. Legendary oyunun en değerli şeyi. Mythic'ler e, ikinci kademe en değerli şey ve Epic var. Oyunumuz böyle.
Bir de
üç kademeden oluşuyor.
İyi.
Bir de mağazasında Gamer Box Series diye bir kutu var. Ge- iki tane. Bunlar biraz daha değerli sanırım.
İki tane mi kutu var?
Yani bunlardan Mythic ve Legendary çıkma şansı biraz daha yüksek anladığım kadarıyla. V I P, V I P var sadece bir tane Robux'lu. V I P Cheddar bir artı Cheddar A F K vs ve yüzde on Summon diyor. Sanırım yüzde on Summon'da daha ucuz alıyorsun. Yani çok Robux'lu bir şey yok. Burada ne yapabiliyorsun?
Yani bu oyun o ve Rob
Burada kendine Luck ve Cheddar Boost alabiliyorsun. Güzel, beş elmas. Elmas da sanırım şeyden kasıyor. Her şey üst üste açtık arkadaşlar.
görev görev
Görevden kasılıyor. Ve elmas biraz zor kasılıyor sanırım anladığım kadarıyla.
muhtemelen.
belli ol- Büyük
Muhtemelen.
Bakmam lazım.
oluyor. Bu çok büyük oluyor.
Evet evet zormuş, baktım. Bayağı zor.
Buradan da herhalde şey yapıyoruz mesela, roll trade diyorsun. Tabi Robux'la alıyoruz sanırım ama sanırım bu oyun içinde de düşebiliyor. Tam bilmiyorum bunu nereden kasıldığını ama böyle ne diyor?
Batu diyor ki, maç kazandığında çıkıyor.
Ha, herhalde maç kazandığımızda veriyormuş. O zaman güzel, sırf Robux'la değilmiş. Buradan Divine, Lucky Strike, Vision, Strength, Agility falan alabiliyoruz.
Aynen.
Mesela Divine neymiş? yüzde on artı range, eksi yüzde on cooldown, artı yüzde on damage. Bayağı O P. Bildiğimiz Booster Crate'den çıkan D J T V etkisi veriyor Divine.
Güzel. Ondan sonra çeşitli modlarımız var. Modlarımızdan mesela biri Cheesy, Resort, ondan sonra Winter Mouse, Ville, Ville ne demek acaba? Factory. Bir de The Tower var.
Fabrika.
Herhalde burası zor bir yer çünkü burada üç tane tower yasakmış.
Baksana.
Endless'a ve
Herhalde O P oldukları için ve burada leaderboard'a girdiğinizde bayağı bir elmas kazanıyorsunuz ve şöyle bir fare kazanıyorsunuz. Bu da güzel olmuş.
buranın buranın Titan Drillman'i sanırım.
Aynen, sanırım buranın upgrade dirilmeni de bu. Burada da bura bayağı fazla cheese veriyormuş.
Hı.
Burası Endless.
Bakayım ona.
Endless'ta da V yüz dokuza gelmişler ha. Prolar insanlar. Bayağı bir cheese veriyor ve yüz elmas veriyor. Bu da güzel. Elmas bu oyunda bayağı değerli. Kısaca bu herhalde şu minigun mouse aşırı değerli olması lazım. sıfır üç ve on elmaslık kutudan çıkıyor. Bu minigun büyükle oyunun en değerlilerinden biri. Tam emin olmamakla beraber söylüyorum. Bu oyunda partner olursam eşyalarınızı imzalarım.
Tabi varsa.
Tabi imza varsa ayrı bir konu o da.
Evet.
A F K böldü ver, her oyunda var. Burada peynir yiyen bir adamımız var.
Afiyet olsun, yarasın.
Evet.
Ondan sonra oyunda en çok win yapan kişi iki bin dört yüz win mi? Ne ara bu oyun ne ara çıktı bu kadar win yaptınız?
Bu, bu oyun bir yıldır var ki.
Var mı?
Oh.
Var si ben oynamışlığım var yani. De saldım geri.
Oo, bir yıl olmuş mu? Ben yeni keşfediyorum bu oyunu.
<laughs> R I P.
O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Bu oyunu beğendim. Oynayacağım, ileride yayınlarda oynayacağım belki. O zaman kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.